Milyonlarca öğrenci uzaktan eğitime erişemiyor. Doğu illerinde, uzak köylerde eğitimden mahrum kalan öğrenciler sık sık gündeme geliyor. Sadece orada değil, İstanbul'un göbeğinde de internete ulaşamayan öğrenciler var. Sancaktepe'de internet altyapısı olmaması nedeniyle öğrenciler uzaktan eğitim ağına ulaşmakta güçlük çekiyor. Altyapı için yapılan başvurular içinse iki bin yirmi dört yılı için gün veriliyor.
İnternet, internetten dolayı derslerime katılamıyorum. Bir köye altyapı yapmak bu kadar zor değil yani.
Evet, bir altyapı yapmak gerçekten çok zor. Sadece doğu illerinde, uzak köylerde değil, iki bin yirmide İstanbul'un göbeği Sancaktepe'de internete ulaşamayan öğrenciler var.
Gelsin internetimizi bağlasınlar, bina sakinleri, bütün öğrenciler ders çalışsınlar.
Mart ayından bu yana on sekiz milyon öğrenci uzaktan eğitime geçti. Ancak online eğitime erişemeyen milyonlarca öğrenci var. Kiminin bilgisayarı yok, kiminin interneti.
Bağlatmış, hiçbir şey, hiç memnun değiliz. Çocuklar çok mağdur kaldı.
Bu mağduriyetin yaşandığı bölgelerden biri olan Sancaktepe Eyüp Sultan Mahallesi'nde yaşayan vatandaş çaresiz. Altyapı için yapılan başvurularda kendilerine iki bin yirmi dört yılı için sıra verildiğini söylüyorlar.
Diyorum dört yüz lira fatura ödedim ben, beş yüz lira fatura ödedim. Kızım internete girsin, ders çalışsın diye. iki bin yirmi dört yılına bana randevu veriyorlar. dört yıl sonraya.
Altyapı için pandemiden önce de başvuru yapılıyordu ancak yıllardır sonuç yok.
beş altı senedir ben müracaat ediyorum ki internet sıkıntımız vardır. Çocuklarımız ders üzerine, internet üzerine ders görüyorlar.
Diğer operatörlere yönelen vatandaş buraların maliyetini karşılayamıyor.
Diğer G S M operatörlerin sağladığı hizmetlerden yararlanmak zorunda kaldık. Tabii bunun maliyeti daha yüksek oluyor bizim için. Pandemi sürecinde de bizim maliyetlerimizi zaten kısmaya çalışırken bir de böyle bir şey karşıma çık-, çıkması bizi biraz daha zorluyor.
Bazı ailelerde birden fazla çocuk var. Anne babalar her çocuğa telefon, tablet gibi imkan sağlayamıyor.
İnternet sıkıntısı çok çekiyoruz. Dört öğrencimiz var. Dört öğrenciye dört telefon alamayız.
Mağduriyeti dile getiren Eyüp Sultan Mahalle Muhtarı Mustafa Babacan, vatandaş yardım istemiyor, para karşılığında hizmet istiyor ifadelerini kullandı.
Yardım ya da bir e, sosyal bir şey istemiyor. Hani istediği şu: parasının karşılığında hizmet. Para karşılığında hizmet alamamak e, çok manidar diye düşünüyorum.